Ve günaydın. Bugünün kişilik kartı melek tarot kartlarımı kullandığım için güç ve ruh kartımızda dokuz numaralı ermiş kartımız olan tezahür. Peki bugün ne yapacağız? Kişilik olarak yansıtmamız gereken iyilikten gelen güç ve duyarlılık diyor. Kalbimizi iyiliğe, sevgiye açmamız gereken, bağışlayıcılık konusunda bir üst oktavda çalışmamız gereken ve özgüvenimizi de hissetmemiz gereken güzel bir gündeyiz ki bugün ayın on biri ve salı ve Mars günü, kendimizi güçlü bir şekilde ortaya koyabileceğimizi düşünüyorum. Peki ruh kartı ne? dokuz. Ermiş, tezahür, spiritüel gelişimlerden duyulan keyif, başkalarını Tanrı'ya teslim et diyor bu kart. O zaman öyle yapalım. Çok büyük enerjiler çalıştı. Harika bir gün olsun. Değişimi kucakladığımız şefkat dolu bir günün içinde olalım. Bye bye.